Uzun bir aradan sonra, sınavımdan sonra yine buradayım ve Minecraft'ta burada. Bu oyun bana çok uzun bir video yapmama yardım edecek ve gerçekten uzun bir video yapmalıydım. Uzun bir molanın şerefine. O yüzden uzun olacak bu video gerçekten. Konuyu çok uzun tutmak istemiyorum. O yüzden uzun olacak videolarımıza geçmemiz lazım ki e, çok uzun olsun videolar işte olsun. doksan, yüzde doksan olsun. İşte. Uzun bir video olarak haritadan kaçma oyununu seçtim. Çünkü bu haritanın altında yazılanlara göre bu özellikle benim için tasarlanmış olan bir harita ve kaçmam öngörülmemiş bile. Yani kaçmam imkansızmış. Ancak ben usta bir harita kaçıcı olarak bu haritanı da kolaylıkla dakikalar içerisinde çözüp kaçabileceğimi biliyorum. Öncelikle her bir oyuncunun yapacağı bir şey yapıp etrafa bakmamız lazım. Etrafa baktığımızda bir sandık görüyoruz ve sandığın içerisinde bir tane gözlük var. Bunu alıp giydik. Tamam. Burada dört tane çakıl var ve bunları da almamız gerekiyor büyük ihtimal. Çünkü bu çakılları boş yere koymamışlardır buraya. Bu çakılları buradan kazıp aldıktan sonra sandığı da ve meşaleleri de alacağım. dört tane meşale de bana lazım olacak. Çünkü zaten bana gece görüşü iksiri vermiş şurada. Efekt olarak vermiş. dört tane meşaleyi de kırdıktan sonra son olarak sandığımız kalıyor. Ve hatta ve hatta elimde kazma olsa buraları kazacaktım ancak kazma olmadığı için bu kapını da kıracağım. Kapını kırıp ilerlemek lazım. Bize ne gösterileceği tahmin edilemez.